Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Niğde merkezden sektörün lider firması Öztürk Mekanik'teyiz. Yanımızda firma sahibi beyefendi Emre Öztürk bulunmakta. Bakalım kendisi bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Emre Bey merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi sizin çıraklıktan, daha doğrusu böyle aileden de gelen bir geçmiş var. Tesisatla ilgili her şeyi iyi biliyorsunuz. Şimdi çalışmalarınızı konuşacağız. Çok kısa sizi önce bir tanıtalım. Ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Emre Öztürk kimdir? Sektörle nasıl tanıştınız?
bin dokuz yüz doksan bir doğumluyum, Niğde doğumluyum.
Evet.
Ee, bu sektörle ve baba mesleğim. Ee,
Köyünüzde de herkes herhalde bu işi yapıyordu. Babanız da o işi yapıyordu.
sürekli yani bizim babamın babası olsun, dedesi olsun sürekli bizim köy bu işlerle meşgul.
Evet. Sonra sizin bir çıraklık döneminiz var.
Bir, İlla ki her, herkesin olduğu gibi bizim de bir çıraklık dönemimiz oldu.
Niğde'de mi geçti o süreç?
Evet, o bu süreç Niğde'de geçti. Yaş tutmadığı için gurbet sıkıntı oldu.
Evet. Daha sonra
Ondan sonra farklı farklı illere açıldık.
nerelerde çalıştınız?
Ee, İstanbul'da çalıştık.
Amasya var.
Amasya, yurt dışında çalıştık.
Yurt dışında da böyle büyük firmalarda bu işle ilgili yine işler yapıyordunuz herhalde.
Evet. Evet.
Bir Azerbaycan var, Irak var.
Irak var.
Böyle hem bir Arap ülkeler hem e, Türkiye Cumhuriyetlerinde işleriniz oldu.
Evet.
Peki.
Evet.
Şimdi bilgi, birikim, tecrübeyi edindiniz. Dediniz artık memlekete gidelim. Kendi yerimizi kuralım. Bura ne kadar oldu açılalı?
Evet. Bir buçuk yılı doldurduk.
Bir buçuk yılı doldurdunuz.
Evet.
Şimdi e, geçmişten de tabii sizi tanıyorlardır bölgede de. Nasıl geçti bu süreç? İnsanlar sizi destekliyorlar mı? İşler yapıyor musunuz bölgede?
Şükür.
Bir şeyler oluyor diyorsunuz.
Evet.
Çorba kaynıyor diyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Gayet güzel. Peki hizmetler neler? Başlıklar açacak olursak.
Ee, kalorifer, su, doğalgaz.
Evet.
Buna benzer şeyler yani.
Yani şöyle sıralayalım mı? Kat kaloriferi, doğalgaz, kombi, şofben, sıhhi tesisat, tamir ve tesisat değil mi?
Evet. Evet.
Tadilat işleri itinayla yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Kaç kişisiniz?
Üç kişiyiz, duruma göre, işin durumuna göre de ekip fazlalaşıyor, düşüyor.
Bir siz varsınız, bir kardeşiniz, bir kişi daha var ama işin durumuna göre bu sayı değişiyor anladığım kadarıyla.
Kardeşim var. Evet. Değişiyor. Evet.
Kimlere hizmet ediyorsunuz ağırlıkta?
Ee, yerine göre değişiyor. Müteahhitlere hizmet ediyoruz, resmi kurumlara hizmet ediyoruz.
Evet. Resmi kurumlarla ilgili nasıl bir çalışma yürüyor? İhalelere mi giriyorsunuz ya da müteahhitin aldığı bir
Ee, müteahhitin aldığı işleri biz alıyoruz.
size veriyorlar.
Evet.
Siz de onlara anahtar teslim, taahhüt ettiğiniz zaman da bu işi yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki ben bir konuk olarak sizi aradım. Evimde işinizle ilgili bir hizmet arıyorum. Geldiniz, nasıl bir yol izliyorsunuz orada?
Bakıyoruz nereye ne malzemesi gidiyor, keşif yapıyoruz önce.
Evet.
Ona göre listemizi yapıyoruz.
Bir fiyat listesi çıkıyor.
Fiyat listesini, fiyatla anlaşırsak malzememizi götürüyoruz, başlıyoruz.
Evet. Ortalama bir iş ne kadar sürüyor? Büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişiyor mu bu işler?
Evet, illaki değişiyor.
Evet. Hizmetler nereye kadar uzuyor? Sadece Niğde'de misiniz yoksa böyle yakın köyler, ilçeler var mı?
Niğde çevresi.
Niğde ilçelere ve köylerinin tamamına gidebiliyorsunuz.
Şu anda Niğde. Evet. Evet.
Aracınız da var.
Evet.
Gayet güzel. Aldığınız malzemeyi nereden tedarik edersiniz?
Anlaştığımız firmalardan, anlaştığımız belli, evet.
Böyle Niğde'nin içinde mi yine? Gayet güzel. Birinci sınıf kaliteli malzemeler.
İsteğe göre değişiyor.
Bunlar önemli. Yani konuk neyi arz ederse o fiyata göre, durumuna göre siz onlara yardımcı oluyorsunuz.
İsteğe göre değişiyor. Evet. Aynen öyle. Durumuna göre. Evet. Evet.
İş yaparken daha doğrusu müşteri memnuniyeti açısından neye dikkat edersiniz? Şimdi disiplin değil mi?
Disiplin.
Güler yüz.
Evet.
Bunlar önemli. E zamanda teslimler önemli.
Aynen öyle.
Garantilerimiz nasıl? Yaptığınız işin arkasında durabiliyor musunuz?
İlla ki, illa ki.
Olur ya, bir aksilik oldu.
İlla ki duruyoruz.
Gidip ta, yani tekrar tamir bir şey var mı?
Tabii gece gündüz, gecenin birinde ikisinde gittiğimiz oluyor.
Yani sizi arıyorlar, diyorlar bakın bugün böyle yaptığımız işten bir sorun oldu.
Evet.
Hemen anında adrese gidiyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gayet güzel. Sektörle ilgili hedef var mı kafanızda? Böyle büyüme, ileriye dönük bir şeyler var mı kafanızda?
Kısmet.
Zamanla diyorsunuz.
Zamanla.
Her şey ilaç.
Cenab-ı Allah neyi gösterirse o şekilde olur.
Peki, hayırlısı olsun. Ben size başarılar diliyorum. Peki Emre Bey, son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize Niğde'nin şöyle geneline bir teşekkür son sözlerinizi alalım.
Bizi destekleyen, bizi tercih eden tüm Niğde halkına teşekkürlerimizi sunuyorum.
Evet, peki ben de sizin işinizle ilgili bir hizmet arayan Niğde'deki bir vatandaşımız olur ya, sosyal medyadan da size ulaşırlarsa, telefon numaralarınızdan size ulaştılar mı siz onlara hızlı bir şekilde çözüm üreteceksiniz diyelim.
Evet.
Sizinle tanışmaya Öztürk Mekanik Tesisat'a davet edelim. Yerimiz nerede burası? Niğde'nin neresi şu anda?
Ee, Perşembe Pazarı.
Perşembe Pazarı'nın hemen balıkçıların yanında yeni bir iş yerimiz var.
Gönül, gönül kapısının yanında.
Gönül kapısının da hemen yanında, buradan duyurmuş olalım ekranları başındaki izleyicilerimize. Başarılarınız daim olsun. Kardeşinizle, çalışanlarınızla birlikte bölgeye kattığınız güzel hizmetten dolayı kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah ileride büyüme yolunda farklı bir hizmetinizde tekrar buluşmak dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet değerli Sektör Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Niğde Merkez'den sektörün en iyisi Öztürk Mekanik Tesisat'tan firmamızın sahibi Beyefendi Emre Öztürk'ten aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.